Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün e, Badway yapımcısı İsmail Avcı'yla soru cevap yapacağız. E, kendisi bizi kırmadı, eşlik, te- teşrif etti. Sağ olsun. Kısa bir böyle e, soru cevap şeklinde hem kendisi özel hayatı hem geçmişi hem oyunla ilgili kendisine sorular sormuş olacağız. Evet İsmail abi, hoş geldin. Öncelikle nasılsın abi?
Hoş bulduk. Merhaba.
Merhabalar.
İyi, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyi abi, çok şükür, teşekkürler. Ee, sağ ol abi, hoş geldin. Bizi kırmadın. Vakit ayırdın.
Ben ben teşekkür ederim.
Eyvallah abi. Ee, nasıl başlayalım abi? Sen ne anlatmak istersin? Soruları sorayım mı? Kendin anlatır mısın?
Soru cevap gidebiliriz.
Tamam. Tamam abi. Öncelikle İsmail Avcı ne iş yapar abi? Kendini tanıtırsan, kariyer geçmişi, daha önceki oyun deneyimin var mı?
Hı,
Nasıl karar verdin gibi sorulardan başlayabiliriz senin için.
anladım. Ee, İsmail Avcı, e, kırk iki yaşındayım. E, beş altı senedir bir oyun yapma düşüncesi içerisindeydim. Hani hobi olarak başlamıştı. İşte sonunda bir oyun, oynanabilir bir oyun ortaya çıkardım diyebilirim. Ee, İş olarak da on iki on üç senedir e, Doğuş Yayın Grubu'nda çalışıyordum. Hani e, ekran görsellerini hazırlıyordum. E, bir yandan da işte son yıllarda da oyunlara ilgi duymaya başladım. Hani nasıl yapılabilir diye arada araştırdım. beş altı sene falan hani öğrenme süreci geçti. Hani araştırma süreci geçti. Yani çok fazla tutorial izledim.
Evet.
O şekilde Badway çıktı diyebilirim. Onun dışı başka soru atladığım bir şey oldu mu? Ee, bu şekilde anlatabilirim, söyleyebilirim.
Tamam. Niye Badway abi? Oyunun adı niye Badway? Bize kısaca anlatır mısın?
Şimdi,
Hikayesi nasıl ortaya çıktı? Adı nereden geldi?
şimdi yani Badway, şimdi hani tabii Türkçesi kötü yol olarak direkt hani çevirsek o anlama geliyor.
Evet.
Ya şimdi karakterin istemeden de olsa e, istemeyeceği şeyler yaptığı bir hikaye olarak düşündüm. O yüzden hani kötü yol, hani iyi birisinin e, bazı şartlar altında istemediği şeyler yapmasından kaynaklı olarak Badway adını uygun gördüm. Bir de hani hem kısa hem akılda kalıcı olsun diye böyle bir şey seçmek istedim. O yüzden Badway de karar verdim. Hani Badway olması iyi gibi geldi bana oyunun.
Evet.
Ee, peki bu oyunu yaparken abi herhangi bir etkilendiğin bir yapım oldu mu? Esinlendiğin?
Tabii şimdi oyunun hani yorumlarında da hani Steam sayfasından da görüldüğü gibi hani şey Uncharted esintisi olduğu söyleniyor.
Evet.
Tabii buna çok katılıyorum. Hani evet ben hani Uncharted tarzı bir oyun yapmak istedim. Hani çok fazla esinlendi deniyor. Evet doğru. Yani çok fazla e, Uncharted'a benzetiliyor diyebilirim. E, Uncharted benim sevdiğim bir oyun. Hani birkaç kere bütün seriyi baştan sona oynadım. Hani dünyasına hakimim diyebilirim. Hani e, bildiğim tarzda bir, bir şey yap. Hani oynamayı sevdiğim tarzda bir oyun yapmak istedim. O şekilden o şekilde böyle bir şey ortaya çıktı. Ee, tabii daha ilk başlarda daha bir platformer tarzı, side scroller tarzı denedim. Hani daha basit, hani ilk başlangıç aşı, aşısının açısından daha kolay olabilirdi ama onda da farklı zorluklar vardı. Bir şekilde yani bu third person shooter hani Uncharted tarzı bir oyunda çıkmış oldum.
Evet, yani bundan dolayı macera aksiyon türünde yapmayı tercih ettin.
Evet hani sevdiğim, oynamayı sevdiğim tarzda bir oyun yapmak istedim.
Dolaylı. Evet.
Hani yaparken de eğlendim, mutlu oldum diyebilirim.
Tamam abi. Dilersen optimizasyonla ilgili veya oyunla ilgili genel sorulara geçelim. Farklı anlatacağım bir şey yoksa.
Olur. Hı hı.
Var mı bir çalışma, optimizasyonla ilgili çalışma yapıyor musun abi?
Şimdi evet optimizasyon sorunu var. O hani sorunun kaynağı hani şimdi bu benim çıkarttığım ilk oyun. Hani çok fazla hatalar var. Hani optimizasyon problemi problemi evet var. E, onu ya biz bundan sonraki hani bu hani Badway'in devamında ya da yani bu tarz bir şey yaparsam hani o sorunu çözeceğime inanıyorum. Yani şu anki problemin neden kaynaklandığını da biliyorum. Hani benim hani nasıl yapılacağı konusunda bilgim olmayan pro şeyler vardı, sorunlar çıkmıştı. Hani onları da za- şeyde bir çözebileceğimi şu an düşünüyorum. Bundan sonrakinde hani optimizasyon problemi yaşamayız diye ümit ediyorum. O şekilde çözeceğiz.
Evet, inşallah abi.
Aha.
Ya o zaman bu sorunlar düzeldiğinde yeni şeyler eklenecek oyuna, silah, düşman çeşitliliği gibi
Evet.
şeyler.
Yani, evet, düşman çeşitliliği e, silahlar tabii onlar artırılabilir. Tabii şimdi tabii oyun yapmak uzun zaman oluyor. Yani e, mesela şimdi başlasam hani bir iki ay sonrasına bitecek gibi bir şey yok.
Evet.
Hani en az bir altı ay bir sene uğraşmam gerekiyor. Ya bir de hani tek başına yapıyor olmanın da e, getirdiği zorluklar var. E, e, çok fazla emek istiyor, çok fazla zaman harcamanız gerekiyor. Ama yani şey sevdiğim e, bir iş diyebilirim.
Zamanla daha iyi olacak gibi. Hani ilk oyun bu şekilde oldu.
Evet.
Hani hatalarıyla hani ben de öğreniyorum bir yandan. Hani feedbacklerle neleri nasıl yapmam gerektiğini de öğreniyorum. Bu şekilde ilerlemeyi düşünüyorum açıkçası.
Tabii. Yapamadığın bir şey var mı abi oyunda? Yapmak istediğin ama olmayan, ekleyemediğin.
Şimdi, şimdi oyunda mesela gameplay süresi olarak daha uzun yapmak isterdim. Ama bu tabii bu da zaman demek. Hani mesela ya şu an bir buçuk saat gibi bir ortalama gameplay süresi var. Onu daha uzun yapmayı düşünüyorum. Ee, ve de yapamadığım daha farklı yollar. Sadece bir tek bir çizgide lineer gibi değil de farklı yol. Yani ilk baş düşündüğüm şey şuydu. Hani farklı, hani oyun sonunda farklı sonlar olması ya da farklı yollardan ilerleyebilme gibi e, yollar düşünmüştüm. Hadi o, o da tabii bir ekstra iş. Hani ona da bir zaman ayırmak gerekiyor.
Evet.
Ama bundan sonrakinde sonrasında hem yani ben de tabii yaparken öğreniyorum. Daha iyi, ilgi çekici bir şeyler olabilir diye düşünüyorum devamında.
İnşallah. E, tek yaptığını söyledin abi. Başka kişiler var mı yani oyunla ilgili yapım aşamasında?
Şimdi, yapım aşaması şimdi tek başıma yaptım diye diyorum ama kısmen doğru, kısmen yanlış olabilir. Çünkü yaparken hani yardım aldığım insanlar oldu. Kodlama kısmında olsun, Steam'e e, oyunu yükleme aşamasında olsun ki Steam'e yükleme e, aşaması bile başlı başına bir e, bilgi gerektiriyor. Yani çok fazla e, alanı doldurmak gerekiyor.
Tabii.
Yani Steam'e yükleme yani e, kodlama, evet ya mesela kodlama konusunda çok fazla yardım aldım. Onlar için de teşekkür ediyorum yani yapan arkadaşlara. Oyun içindeki teşekkür kısmında da isimlerini yazdım zaten. Buradan da yine tekrardan teşekkür etmek istiyorum. E, bu şekilde hepsi yani oyun yapmak gerçekten zor. Çok fazla kol var. Hani çok fazla bilmeniz gereken e, sorunlarla karşılaşabiliyorsunuz. Bu şekilde adım adım ama hepsi çözülebiliyor. Yardımla da olsa tabii çözülebiliyor.
Evet abi. Peki Türkçe ile ilgili bir seslendirme konusunda bir düşünce var mı?
Evet, Türkçe, Türkçe ya ben de mesela Türkçe olma, Türkçe dublaj olmasını isterdim. İlk yani ilk düşüncem de o şekildeydi ama e, şimdi bütçe sıkıntısı en önemli konu. Şimdi yani çok fazla hani cepten harcıyorsunuz. Yani birikiminizden harcıyorsunuz. E bu, onların hepsi de bir e, maddi açıdan size yük getiriyor. İlk aşamada tabii ben İngilizce yapıp hani bir kazanç elde ettikten sonra Türkçe dublaj ekle, eklemeyi düşünmüştüm. Bakın bundan sonraki zamanlarda inşallah Türkçe'de olur diye düşünüyorum.
İnşallah olur abi, daha iyi olur.
Hı.
Peki abi son olarak yani e, yavaş yavaş da son sorulara doğru giderken oyun oynayan kişide nasıl bir izlenim bırakmak istedin?
Oyun, şimdi ben bir hikaye de anlatmak istedim. Hani ya senaryolu oyunlar, hani hikayeli oyunlar benim oynama, oynamayı sevdiğim tarz oyunlar.
Evet.
Ee, kullanıcı, e, oynayıcıda da işte yani ak- akılda kalıcı e, bir şeylerin olmasını istedim. Hani istemeden yapılan kötü işlerle örnek vermek istedim. E, bir de hani oynayanların keyifli vakit geçirmesini istedim. İşte onu da ileride yani zamanla inşallah daha eğlenceli, daha oynanabilir bir oyun çıkarma hedefindeyim.
Evet. Peki memnun musun abi bu zamana kadar e, gelen geri dönüşlerden, feedbacklerden?
Şimdi o konuda da tabii daha önce bir tecrübem olmadığı için biraz e, hayal kırıklığı da oldu diyebilirim şu açıdan. Şimdi mesela wishlist, hani wishlist'e ekleyenler en son yani oyun çıktığı zaman üç bin kişi civarındaydı. Şu an oyun çıkalı on altı on yedi gün falan oldu. Yani oyun alan kişi sayısı iki yüz elli falan. E, elli kişi civarında iade eden oldu. Yani şu an yani iki yüz kişi aldı diyebiliriz oyunu. Bunun yani yetmiş kişi falan Türkiye'den, gerisi işte yurt dışından. Hani o wishlist'lere aldanmamak gerekiyor. Mesela onu söyleyebilirim. Hani hani o wishlist'ler size hani yarısı ne bileyim ya da yüzde onu yirmisi falan alır gibi. Hani benim, benim açımdan o, o şekilde olmadı. Şu an hani satışlardan ben tabii memnunum da diyebilirim.
Evet.
Hani bir tecrübe oldu da diyebiliriz. Hani bakalım zamanla belki artabilir. Yani bir o bir gelir akışı olursa ona göre hani oyun yapımı üzerine devam edebilirim ama bakalım hani şu an bir ben de deneme aşamasındayım.
Bir herhangi bir çalışma var mı pazarlama konusunda abi bunun için artırmak için?
Pazarlama konusunda açıkçası hani reklamın çok önemli olduğunu ben hani hep söyleniyordu. Hani yaşamadan da anlayamıyorsunuz herhalde.
Evet.
Hani ben şu an onu gördüm. Hani reklamın ne kadar önemli olduğu.
Tabii.
Hani oyunun yarısı da hani reklam için uğraşmanız gerekiyor diye düşünüyorum. Bundan sonraki zamanlarda inşallah hani o, o pazarlama olayına da ekstra bir eğilmem gerektiğinin farkındayım şu an.
Var mı başka platformlara e, çıkma şansı? Şu an sadece P C'de galiba.
Şu an sadece P C'de
Mobile veya konsola.
Yani onu tabii ki hani şu an mesela Badway'i adapte etmek birazcık hani zaman alabilir ama bundan sonraki oyunlarda ona göre ekstra hani biraz daha zamanı planlayarak o şekilde de ilerleyebilirim.
Evet.
Ama tabii bu da zaman gösterecek ileride nasıl olacağını.
Tabii ki. Evet abi. Ee, peki abi <laughs> son olarak güzel bir soru soracağım. Ee, ilk çıkardığın oyunun direkt cracklenmesi ve illegal olarak düşmesini ne, <laughs> ne düşünüyorsun abi?
Evet.
Memnun musun?
Şimdi o, o konuyu evet çok düşündüm.
<laughs>
Hani oyunun ç- ilk çıktığı günün hani cracklenmesi, torrent sitelerinde olması. Hani bir yan şimdi şöyle düşündüm. Hani oyunu e, nasıl büyük bir oyun hani talep olur gibisinden ilk günden çıkarıldı.
Evet.
Hani bir yandan hani ona belki sevinebilirim ama şimdi mesela bugün baktım o malum sitede diyelim artık adını ben söylemek istemiyorum.
<laughs>
On sekiz bin tane tıkla, tıklanma almış mesela hani hani on sekiz hani bir lira gelse on sekiz bin lira yapar.
Evet.
Hani kendi mail de attım ben siteye yani kaldırın falan ama bir geri dönüş olmadı. Ee, hayırlısı diyelim hani.
<laughs>
Pek bir söylemek istediğim bir şey yok.
Evet.
Bir şey söyleyemeyeceğim şu an. Ama yani bilmiyorum. <laughs> Öyle diyeyim ben.
Anladım abi.
Bir şey söyleyeyim.
İnşallah satışlara yansır bu da.
Hı hı.
Belki oradaki insanlar uygun fiyatla görüp almak ister. Hani bir kısmı da olsa, yüzde onu da olsa belki. Umarım Steam'de yansır bu sana.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, yeni bir oyun gelecek değil mi abi? İnşallah önümüzdeki dönemde devamı ya da.
İyi. Şu an hani Bad, Hı hı. Badway'in şimdi bir altyazı ekleme e, durumları var. Onları ekleyip işte Steam başarımları ekleyeceğim. Şu an beş tane Steam başarım var. Bir de on tane daha eklemeyi planlıyorum. Onun dışında oyundaki bazı hataları çözmeyi planlıyorum. On- Daha sonra yeni bir oyuna inşallah başlayacağım.
Evet inşallah abi.
O şekilde.
Sabırsızlıkla biz de tekrar oynamayı bekliyoruz inşallah.
Çok teşekkür teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz abi eşlik ettiğin için.
Sağ olun. Hı hı.
Ee, arkadaşlar da izleyen arkadaşlar yine yorumlara sana soru sorabilir. Sen zaten bakarsın.
Hı hı.
Eğer bir geri dönüşler olursa tavsiyeleri, önerileri, e, feedbacklerini oradan sana iletebilirler tabii ki.
Hı hı.
Sen yine cevap verirsin diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Yani yorumların altında, şey videonun altında.
Yo, şey yaparım hani yazanlara cevap vermeye çalışıyorum.
Evet.
Tabii bu ara çok yoğun da oyun. Oyun çıktığından itibaren çok fazla e, e, bir anda yapmam gereken iş çıktı.
Evet.
Ama onları biraz hafiflettim. Yani bundan sonra biraz daha rahatım.
İnşallah abi.
Hı hı.
Tamam o zaman biz de yine video izleyerek, videonun e, tanıtım fragmanını izleyerek, trailer izleyerek videomuza son veririz. Siz de e, almak isterseniz oyun zaten çok ucuz. E, yirmi iki lira gibi fiyatı var şu an Steam'de. E, hemen videonun altında linki bulabilirsiniz arkadaşlar. Oradan da destek olabilirsiniz devamı gelmesi açısından.
E, bu şekilde videoyu kapatmış oluyoruz. Abi teşekkür ediyorum ben o zaman.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok sağ ol. Vakit ayırdığın için. Görüşmek üzere abi. Hoşça kal.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler abi.
Look who we have here. History Professor Michael.
Hello, Bob.
Right, the last job.
No. If I knew, I'd make them pay.
Money? Ha ha ha.
It wasn't so hard.
A hundred fifty thousand. Check it out. Could this be real?
Deal. I accept.